Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Kanka balığı severim de çiğ balık sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, ben de yıllar yıllar önce bir kere çiğ balık denemiştim.
bir tane kurçuk yapacağız ve ben şöyle oturdum, tamam.
Sushi bir ısırdım, böyle o çiğ balık gırtlağından içeri girdi, mideme oturdu.
Şöyle ben şimdi bunu şöyle yapayım, bir dakika.
Iy, hatırlamak istemiyorum.
Bir dakika, şöyle göstererek yapmam gerekiyor, bir dakika.
Her neyse. Lütfen videomuza bol bol like atıp abone olmayı unutmayın deyip hemen herkese kendi sushi restoranına davet ediyorum arkadaşlar.
Şöyle.
Ben de kendi sushicime gidiyorum. Bu arada arkadaşlar oyunun başına tabii ki birazcık para kastık. Öyle kelek gibi başlamayalım diye.
Şöyle. Şöyle.
Ya kelek gibi başlayınca çok bekliyoruz.
Kanka,
Efendim canım.
ben balıkları pişirip satsam müşteri gelmez mi?
Kanka sushi'nin galiba bir tarzında pişirilerek de yapılıyor kanka.
Bunları şimdi ben şunu şöyle şöyle bir buradan,
Bu arada sen Çinli'ye benziyorsun lan. Senin gözler falan ne olmuş sana böyle?
bir buradan, şöyle
Ha pardon, onlar kaşlarınmış.
bir buradan,
Kanka ben onları kaşların, gözlerinde burun deliği zannettim.
bir buradan. Şöyle ben bunu yapıp geliyorum. Biraz size gözükmüyor ama ben yapayım şöyle.
Şaka yapıyorum pratikçim. Kardeşim gel öpeyim bir tanesini, git hadi.
Şuradan.
Gel.
Bir buradan.
Yardıma ihtiyacın varsa yardım ederim.
Bir buradan.
Hadi git.
Şöyle.
Kardeşim şu anlık yok. Ben söyleyeceğim size.
Yapıyorum. İnşallah görünüyordur.
Kolay gelsin.
Çünkü şu an ben buna bakıyorum. Yine makas lazım olacak. Tamamdır. Şöyle bir hal olmalı. Şimdi sonra bunu şöyle kesin. Şöyle yuvarlak olacak şekilde kesin. Ben kesemiyorum bu arada. Kesişi çok. Ben bunu kesiyorum hemen şuradan.
And welcome to Pop-A-Pillar.
Bir durun. Ben kesiyorum.
To the left of you, you will find an array of darts. Take a dart and pop a balloon.
Ben kesemiyorum. Ulan!
The object of this game is to pop as many balloons as possible while PJ Pug-a-Pillar chases you. Remember the safety rules and do not run with a dart in your hands.
Arkadaşlar ben kesemedim. Siz kesersiniz.
Also, do not throw the darts, or you may injure another player around you, including Mom.
Siz kesebiliyorsanız siz kesersiniz. Ben kesemedim. Şöyle bir tane kalem alın.
This can cause severe injury or disfiguration or death.
Şöyle kaleminizi alın. Ve buna surat çizin bu tarafını. Şöyle ben çiziyorum.
Or death.
Şöyle bir surat çizin.
Using objects other than the darts provided may slow you down and prevent you from winning.
Ben çizdim. Şimdi arkasına kuyruğunu yapıyorum.
If PJ Pug-a-Pillar catches you before all the balloons are popped, the game is over.
Kuyruğunu da yaptım tırtılımızın. Ve açtığımız zaman şöyle bir tırtıl oluşmuş şekilde.
Have fun and good luck.
Şöyle çok tatlı oluyor. İstediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Bakın. Çok iyi. At çantaya gitsin. At çantaya gitsin vallahi. Çok iyi. Çok tatlı oldu bence. Bakın. Çıp, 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 çıp.
Sizler Index Medical şirketinden bazen
Çok iyi. Çok tatlı. Hadi bye bye.